Herkese selam. Bugünkü videomuzda Erasmus Plus ve Avrupa Dayanışma Programı hakkında konuşacağız ve çokça karıştırılan bazı noktalarda da sizleri aydınlatacağız. Öncelikle Erasmus Plus, eğitim, gençlik ve spor alanlarını kapsayan Avrupa Birliği'nin hibe programıdır. Erasmus Plus programı ile kişilere yaş ve eğitim geçmişlerine bakılmaksızın yeni beceriler kazandırılması, onların kişisel gelişimlerinin güçlendirilmesi ve istihdam olanaklarının arttırılması amaçlanmaktadır. Erasmus Plus yapısından bahsedecek olursak K bir bireylerin öğrenme hareketliliği, K iki kurum ve kuruluşlar arasında işbirliği, K üç politika gelişimi ve işbirliğine destek ve son olarak Jean Monnet olarak Erasmus Plus yapısı şemasını özetleyebiliriz. Son zamanlarda özellikle sizlerle sık sık bilgiler paylaştığım bu Discover E U programı da K bir yani bireylerin öğrenme hareketliliği altında yer almaktadır. Burada sıklıkla karıştırılan şey E S C'nin bu yapı altında yer aldığı sanılmasıdır. E S C programı topluma yarar sağlayan projelerde gönüllülük, dayanışma ve ağ kurma faaliyetlerine imkan sağlamaktadır. Program gençlerin kişisel, eğitimsel, sosyal, sivil ve mesleki gelişimlerini teşvik ederken kendi ülkelerinde veya yurt dışında topluma yarar sağlayan projelerde gönüllü olmaları, çalışmaları veya ağ kurma faaliyetlerinde bulunmaları için fırsatlar yaratan, toplumsal ihtiyaçları karşılamayı hedefleyen bir Avrupa Birliği girişimidir. Mevcut Erasmus Plus programı altında yer alan gönüllülük faaliyetine ve diğer A B finansman programlarına artı değer katan ve daha önce Avrupa Gönüllü Hizmeti olarak bilinen Avrupa Dayanışma Programı sıklıkla Erasmus Plus projeleriyle karıştırılmaktadır. Bu önemli ayrımı yaptıysak şimdi sıklıkla karıştırılan şeylere tek tek değinelim. Avrupa Dayanışma Programı'ndan üç farklı şekilde faydalanabilirsiniz. Bu şu şekilde olabilir. İki kere kısa dönem, bir kısa bir uzun dönem veya yalnızca bir uzun dönem. Eğer ilk yaptığınız E S C uzun dönem yani elli dokuz günden fazla olursa başka E S C hakkınız bulunmamaktadır. Bunu unutmamalısınız. Erasmus Plus kapsamında yapılan hareketlilik projelerinde herhangi bir katılım limiti bulunmaz. Genelde bizlere gençlik hareketliliklerine katılan genç arkadaşlarımız bu E S C miydi, hala E S C yapma hakkım var mı şeklinde sorular sormakta. Ancak ikisinin farklı programlar oldukları bilinmeli ve karıştırılmamalıdır. E S C programlarında yemek, konaklama, vize masrafları, seyahat ücretleri, sağlık sigortası ve cep harçlığı gibi destekler verilmektedir. Gönüllüler haklarını ve sorumluluklarını mutlaka bilmelidir. Erasmus Plus programlarında da çeşitli destekler sağlanmaktadır. Ancak projeden projeye bu değişiklik göstermektedir. Bu sebeple projelerin mutlaka infopekleri dikkatlice incelenmelidir.
Erasmus Plus yalnızca üniversite öğrencilerinin katılım gösterebileceği bir program değildir. Bu konuda da yanlış bir anlaşılma oldukça yaygın. Her bir projenin hedef kitlesi farklılık gösterdiği gibi yalnızca üniversite öğrencilerine ya da gençlere yönelik değil, ayrıca mesleki eğitim, yükseköğretim, yetişkin eğitimi gibi farklı alanlarda farklı hedef kitlelerle de çalışmalar ve projeler yapılmaktadır. Erasmus Plus yalnızca üniversite öğrencilerinin katılım gösterebileceği bir program değildir. Bu konuda da yanlış bir anlaşılma oldukça yaygın. Her bir projenin hedef kitlesi farklılık gösterdiği gibi yalnızca üniversite öğrencilerine ya da gençlere yönelik değil, ayrıca mesleki eğitim, yükseköğretim, yetişkin eğitimi gibi farklı alanlarda farklı hedef kitlelerle de çalışmalar ve projeler yapılmaktadır. Hem Erasmus Plus projelerine hem de E S C başvurularınızda Europass formatındaki C V ile başvurmanız gerektiğini de yine hatırlatalım. Bizim sıklıkla karşılaştığımız ve üstünde durmak istediklerimiz bunlardı. Diğer merak ettikleriniz ve sormak istedikleriniz için bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.